Bakın bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. İnne ümmeti yud'avne yevmel kıyame. Kıyamet günü benim ümmetim çağrılacak. Gurran muhacceline min âthâril vudu. Abdest izlerinden dolayı yüzleri nurlu, elleri ayakları pırıl pırıl parlayacak bir şekilde çağrılacaklar. Femen isteta'a minküm. Sizden kimin efendim gücü yetiyorsa, eyyutile gurretehu, nurunu artırmaya kimin gücü yetiyorsa felyef'al, bunu yapsın. Ha demek ki bakın yani aldığımız abdest nur olacak. Kıyamet günü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini abdest uzuvlarından tanıyacak. Ve oradaki abdest uzuvlarındaki efendim nurla, e, nurun eserleriyle efendim oraları aydınlanacak ve onunla çağrılacaklar. Onun için abdest alırken demek dikkatli almak lazım. He? Öyle efendim namaz kılar, hani kılarken patküt patküt kılıyoruz ya. Namazını tadil erkanla kılmayan abdestinde kim bilir demek nasıl alıyor yani. Ya abdest alırken hani yüzünü böyle ıslatır gibi şap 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 vurarak, kolunu efendim sadece buralarını yıkayarak, ayaklarını sadece ucunu ıslatarak değil. Güzel abdest almak lazım. Yani fıkıh kitaplarına baktığınız zaman ilmi hallerde de yani efendim yüzünü yıkarken yüzü, yüz neresi yüz bir kere onun tarifine de bakmak lazım. Değil mi? Yüzünü yıkayacaksın ama yüz sadece bu burnunun ve göz olan kısımlar mı? Böyle suyu ıslatıyorsun yani. Saçının bitiminden çenenin altına kadar. Sakalın varsa gene yıkarsın, altını da hilallersin. Ve efendim boy olarak saç bitiminden çene altı, en olarak da kulak yumuşağına arasını ne yapmak lazım? Yıkamak lazım. Abdest alırken de güzelce şöyle efendim dirseklerle beraber yıkamak lazım. Ha, gücün yetiyorsa artır diyor ya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sen dirseği geç, efendim buralarında böyle efendim güzelce bir ne yapmak lazım? Yıkamak lazım. Elleri dirseklerle, ayakları topuklarla beraber yıkamak lazım. Yani gücü yetiyorsa, gücü yeten bunu artırsın. İşte bu abdest uzuvlarının izleri, abdest aldığın yerler hep nur olacak. Pırıl pırıl parlayacak. Ümmeti Muhammed abdest uzuvlarından demek belli olacak. Onun için aman bunlara dikkat edelim. Bakın hiç boş yok yani. He? Mevla neyi emrettiyse, hangi şeyi bize farz kıldıysa, neyi beyan ettiyse hepsi karşımıza ahirette çıkacak. Boş yok. Fuzuli değil, lüzumsuz değil. Onun için baştan savma yapmamalı. Bütün işlerimizi ciddiyetle. He? Abdestinden, namazından, ibadetinden taatine kadar. Madem bir şey yapıyoruz, madem bu işi Allah için yapıyoruz, madem Allah emretti diye yapıyoruz, öyleyse yakışanı yapmalı. Yakıştığı şekilde yapmaya gayret etmeli. Es-salatu nurun. Namaz nedir? Nurdur.
İbadetler, taatler hep nur olduğundan dolayı, he, o ibadetlerle de meşgul olduğundan dolayı müminler o nurla birlikte sıratı ne yapacaklar? Geçecekler. Hatta bakın cehennem müminlere diyecek. Tekûlün nâru yevmel kıyameti lil mümin. Cehennem kıya- kıyamet günü müminlere diyecek ki cüz ya mümin. Ey mümin çabuk geç. Üzerimden çabuk geç. Fakat etfa nur kelehebi. Senin nurun benim alevimi söndürüyor diyecek. Oradan geçerken sen boş ver cehennemin onu yakmasını. Ey mümin çabuk geç diyor. Senin nurun benim alevimi söndürüyor diyor. Rabbim bizleri de bu hitaba muhatap eylesin inşallah. İşte o nuru da nereden kazanacağız gene? E bu dünyadan kazanacağız. Ya e dünya mezraatül ahire. Dünya ahiretin tarlasıdır boşuna mı dendi? Burada ne ekersek orada onu biçeceğiz. İbadetler, taatler, ameli salihler, he, Allah'ın dini ahkamı, şeriatı garrası hep nedir? Ahirette bizi ne yapacak? Efendim önümüzü açacak, bizi nurlandıracak, yolumuzu kolaylaştıracak, cennete cemalullah'a kavuşmamıza vesile olacak. Demek kıldığımız namazlar nur olacak, salih ameller, almış olduğumuz abdestler hep elimizi, yüzümüzü, ayağımızı aydınlatacak kıymetli kardeşlerim. Demek ki müminlerin nuru, müminler demek o kadar nurlu, cehennemi etkiliyor bak. O nur cehennemi etkiliyor. Ve cehennem müminlere ne diyordu? Cüz ya mümin, ey mümin geç, çabuk geç. Fakat etfa nuru kelehebi. Senin nurun benim alevimi söndürüyor. Cehennemin böyle sesleneceği kimseler var. Rabbim bu hitaba bizleri de muhatap eylesin. Bize de efendim e, cehennem inşallah böyle seslenir. Bunun içinde şu dünyada gerekenleri yapabilmek Rabbim nasip eylesin inşallah.